Ekranlarınıza yansıdı. Köşe vuruşunu kullanacak başkent temsilcisi Buğra görüntüye geliyor. Rahman Buğra. Ceza alanı kalabalık, orta geldi Ahmet Sağ. Ters vuruşu top ağlarda. Gençlerbirliği öne geçiyor değerli izleyenler. Bir anda büyük hata geldi savunmada Kocaelispor'dan ve Gençlerbirliği üstünlüğü yakalıyor Kocaeli deplasmanında. Gökhan orada müdahaleyi yaptı mı yapmadı mı? Biraz sonra gol yeniden görüntüye gelecek. Gençlerbirliği taraftarı böyle seviniyor. Bir duran top, otuz birinci dakika, Gençlerbirliği önde şimdi Kocaeli'de. Buğra böyle kullandı ve bir anda orada kafa vuruşu Gökhan'dan, savunmanın arasında çok çabuk bir müdahale, çok çabuk bir vuruş. Gökhan'ın golü geliyor ve Gençlerbirliği bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor. İşte Gökhan.